Hayatımızda bazı semboller vardır ki, onlar sadece maddi değil, manevi anlamlarıyla da bizi derinden etkiler. İşte pırlanta tam da böyle bir değerin temsilcisidir. Rüyalarınızda parlayan bir pırlanta gördüğünüzde, bu sizin yükselen özgüveninizin ve içinizdeki potansiyelin bir yansımasıdır. Sanki evrenin size sen değerlisin dediği o özel anlardan biridir. Pırlanta hediye almak veya vermek, hayatınızdaki özel insanların size olan değerini gösterir. Bu sadece bir mücevher değil, aynı zamanda derin bir takdir ve sevgi göstergesidir. Beklenmedik bir pırlanta bulduğunuzda ise hayat size yeni kapılar açıyor demektir. Bu, karşınıza çıkacak muhteşem fırsatların habercisidir. Pırlantanın büyüklüğü ne olursa olsun, her biri kendi içinde özel bir anlam taşır. Tıpkı sizin gibi eşsiz ve değerli. Değerli takipçilerim, bu içerik size ilham verdiyse kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.